Kıymetli arkadaşlar, tekrar merhabalar. A Little Princess adlı İngilizce hikaye kitabımızın ikinci bölümünü okumaya devam ediyoruz. Herkes hazırsa başlayalım arkadaşlar. Evet, hikaye hakkında daha hikaye hakkındaki bilgiyi birinci videoda vermiştim arkadaşlar. Ee, bilgisi olmayan arkadaşlar oradan bilgi edinebilir. Hemen başlıyorum. The Diamond Mines. Arkadaşlar, mine İngilizce'de maden demek. The Diamond Mines elmas madenleri. Hatırlayacağınız gibi Sarah'nın babasının arkadaşı elmas madenleri falan varmış. Ee, özür dilerim, Sarah'nın babasının, yani babası Hindistan'da çalışıyormuş. Şimdi onunla ilgili bir bölüm var. O bölüme bir bakalım arkadaşlar. Evet. Şuradan başlıyorum. And so three years went by. Üç yıl geçti. Sarah's father wrote to her often. Sarah'nın babası ona, bakın ona devamlı, sık sık yazdı. And Sarah wrote loving little letters back to him. Sarah da ona sevgi dolu, yani loving little letters back to him, yani, yani ona geri yazmayı, babasına o da mektup yazmayı çok seviyordu. One day, cevap olarak çok seviyordu. One day a very exciting letter arrived. Bir gün heyecan verici bir mektup vardı Sarah'ya. Everybody in the school talked about it for days. Yani bu haberle ilgili, bu gelen, bu mektupta gelen haberle ilgili arkadaşlar, mektupla ilgili okuldaki herkes günlerce konuştu. Herkes günlerce bu mektubu konuştu arkadaşlar. Bakalım ne diyor. Babası Sarah'ya yazmış arkadaşlar. My friend, wrote Mister Crewe. Arkadaşım diye başladı Bay Crewe e, mektubuna. Has some mines in northern India. Arkadaşım Hindistan'ın kuzeyinde diyor. Hindistan'ın kuzeyinde madenleri var. Arkadaşımın Hindistan'ın kuzeyinde madenleri var. Northern, kuzeyde. And a month ago his workers found diamonds there. Ve bir ay önce onun işçileri bu madende elmas buldular. There are tons of diamonds in. İçeride binlerce elmas var. Bakın arkadaşlar, burada gösteriyor resimde. There are thousands of diamonds in these mines. Bu madenlerde binlerce elmas var. Evet, bakalım diğer sayfaya geçtik. These mines, but it's expensive. Buradan devam edelim. There are thousands of mine diamonds in these mines. Bu madenlerde binlerce elmas var. But it is expensive to work to get them out. Fakat yani çalışarak onu dışarıya çıkarmak, yani madeni dışarıya çıkarmak pahalı.
My friend needs my help. Arkadaşım e, yardımıma ihtiyaç duyuyor. Evet, my friend needs my help. Arkadaşım benim yardımıma ihtiyaç duyuyor. Bu nedenle Little Missus Missus arkadaşlar burada ne demiş parantezde bakalım. This was Mister Crew's special name for Sarah. Bu Sarah yani e, Bay Crew'in Sarah'ya vermiş olduğu special, özel bir isim. I am putting all my money into my friend's diamond mines. Bu nedenle evet e, ben bütün paramı arkadaşımın elmaslarına yatırıyorum. Elmaslarına koyuyorum. And one day you and I are going to be very rich. Ve bir gün ikimiz de sen ve ben oldukça zengin olacağız. Sarah was not interested in money. Sarah parayla pek yani parayla ilgilenmiyordu. But a story about diamond mines in India was exciting. Fakat Hindistan'daki bu elmas madenleri oldukça da ilginç bir hikayeydi. Hey, heyecan verici. Exciting, heyecan verici. Nearly everybody was very pleased for Sarah. Yani herkes, yani hemen hemen herkes e, very pleased for Sarah. But not Lavinia, of course. Yani Sarah'ya Sarah'yla çok iyi geçiniyorlardı. Sarah'yla mutluydular fakat Lavinia dışında elbette ki. Who? She said. My mother has a diamond. Lots of people have diamonds. What is so interesting about diamond mines? Dedi. Kim demiş bunu? Lavinia demiş. Ne demiş? My mother has a diamond. Annemin de yani anne annemin de elması var. Lots of people have diamonds. Yani çok birçok insanın elması var. What's so interesting about diamond mines? Yani elmas madenleri ne kadar, neden bu kadar ilginç? Yani niçin bu kadar böyle e, ilgi çekiyor? But there are tons of diamonds in these mines, said Ermengard. Perhaps millions of them. Ermengard hatırlarsanız Liza'nın arkadaşı, Sarah'nın arkadaşı, o Lavinia'ya ne söylüyor? Diyor ki fakat bu altın madeni, özür dilerim altın madeni değil, elmas madenlerinin içinde binlerce elmas var. Belki de yani perhaps millions of them, belki de milyonlarca. Lavinia laughed. Lavinia gülümsedi, yani güldü. Is Sarah going to wear diamonds in her hair at breakfast then? O zaman yani Sarah e, kahvaltıda elmastan yapılmış bir elbiseyi mi giyecek o zaman? Or is it Princess Sarah now? Ve şimdi o Prenses Sarah mı?
Sarah's face went red. Sarah'nın yüzü kırmızı oldu. Bu arkadaşlar dikkat ederseniz iki kız çocuğu arasındaki atışmadan kaynaklanıyor. Sarah's face went red. Sarah'nın yüzü kırmızı oldu. Yani Sarah utandı. She looked at Lavinia angrily. Lavinia'ya kızgın bir şekilde baktı. But said quietly ve sessizce dedi ki "Some people call me princess." Bazı insanlar beni prenses diye çağırırlar. I know that, but princess don't get angry or say unkind things, so I am not going to say anything to you, Lavinia. Lavinia, bazı insanlar beni, bazıları beni prenses diye çağırır. I know that, biliyorum. But princess don't get angry or say unkind things. Yani kızmaz ve kötü şeyler söylemez. Bu nedenle, so bu nedenle I'm not going to say anything to you. Sana kötü şeyler söylemeyeceğim, Lavinia. Evet. To me, you are a princess. Ermengarde said to Sarah later. Sonra Sarah'ya Ermengarde dedi ki, Ermengarde dedi ki, benim için, benim için, to me, bana, you are princess, sen bir prensessin. And you always look like a prince, princess in your beautiful dress. Ve her zaman bu güzel elbisende bir prensese benziyorsun. Prenses gibisin. My mother has diamond. Benim annem de, yani annemin de elması var. Annem, annem de elmas sahibi. Değerli arkadaşlar, Türkçe anlamlandırmaya devam ediyorum. Şu an ikinci bölümdeyiz ve buradan devam ediyoruz. Sarah was a princess to another girl too. Sarah bir kız için daha prenses olarak görülüyordu. Yani Sarah'yı prenses olarak gören başka bir kız vardı. This was Becky. Bu Becky'ydi. She was a servant in Miss Minchin's school. O Bayan Minchin'in okulunda bir hizmetçiydi. And she was only fourteen years old ve on dört yaşındaydı. But she worked all day and sometimes half the night. Bütün gün boyunca, hatta geceleri, yani gece yarılarına kadar, gecenin yarısında bile e, çalışıyordu bazen de. Gecenin yarısında bile çalışıyordu. She carried things upstairs and downstairs. Eşyaları yukarı aşağı taşıyordu. She cleaned the floors. Yeri temizliyordu. She made the fires. Ateşi yakıyordu. And she was always tired and hungry and dirty. Her zaman kirli ve açtı. She and Sarah had very different lives. O ve Sarah'nın farklı yaşamları vardı. Becky cleaned the floors. Becky arkadaşlar bu hizmetçi yeri temizliyor. Made the fires, made the fire ve ateşi yakıyor. But one day Sarah came into her room. Bir gün Sarah odasına geldi, yatak odasına geldi. And there was Becky. Ve Becky oradaydı. Sleeping in a chair. Sandalyede uyuyordu. Oh, you poor thing, said Sarah. Yani Sarah dedi ki, o zavallı şey. Then Becky opened her eyes and saw Sarah. Ve sonra Becky gözlerini açtı ve Sarah'yı gördü. She got up at once. Hemen ayağa kalktı. Oh miss, she said. I'm very sorry, miss. Özür dilerim bayan, özür dilerim.
Just sat down for a minute and yani birkaç dalı, birkaç dakikalığına oturdum ve hani uyuyakaldım. Don't be afraid, said Sarah. Sarah dedi ki üzülme. She gave Becky a friendly smile. Arkadaşça bir gülümseme verdi Becky'ye. You were tired, that's all. Sen sadece yorgunsun. Her şey bu kadar. Yani hepsi bu. Hepsi bu. Diğer sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Resimde de Becky bu uyuyor. Bu da Sarah. Evet. There was Becky sleeping in a chair. İşte Becky, odada Becky var ve sandalyenin üzerinde uyuyor. Are you, are you going to tell Miss Minchin? Asked Becky. Becky sordu. Yani söyleyecek misiniz? Bayan Minchin'a söyleyecek misiniz? She began to move the door. Ve kapıya doğru hareket etti. Of course not, said Sarah. Elbette ki hayır. Please don't run away. Lütfen uzaklaşma. Sit down again for a minute. Tekrar otur. Yani bir dakika daha otur. You look so tired. Çok yorgun gözüküyorsun. Oh miss, I can't, Becky said. Yapamam. You are very kind. Çok naziksiniz Miss. Bayan çok naziksiniz. Fakat Bayan Minchin. Please, said Sarah. Lütfen. She took Becky's hand. Peggy'nin elini tuttu. You are only a little girl. Sen sadece küçük bir kızsın. Like me, benim gibi. Let's be friends. Hadi arkadaş olalım. And so Becky sat down again. Ve sonrasında Becky tekrar oturdu. And soon she, she and Sarah were friends. O ve Sarah arkadaş oldular. Nobody knew about this. Kimse bu konu hakkında bilmiyordu. Bir şey bilmiyordu. Of course, elbette. Elbette ki kimse bu konu hakkında bir şey bilmiyordu. Rich little girls at Miss Minchin's school didn't make friends with servant girls. Evet, Bayan Minchin'in yani e, Bayan Minchin'in okulunda, yani zengin kızlar Bayan Minchin'in okulunda hizmetçi kızlarla arkadaş olamaz. Arkadaşlar ben böyle anlamlandırıyorum. Rich little girls, zengin küçük kızlar Bayan Minchin'in okulunda didn't make friends with servant girls. E, hizmetçi kızlarla arkadaş olmazlar. And it was a wonderful thing for it was a wonderful thing for Becky. Ve bu Becky için oldukça oldukça güzeldi arkadaşlar. It was a wonderful thing. Çok güzel bir şeydi Becky için. Evet, bakalım. Nearly every day, hemen hemen her gün, she and Sarah met Sarah's bedroom. O ve Sarah, yani Becky ve Sarah, Sarah'nın odasında evet buluşuyorlardı. Just for five or ten minutes. Sadece beş on dakikalığına. Becky was always hungry. Becky her zaman açtı. And Sarah often bought nice things for her to eat. Ve Sarah ona yemesi için çok güzel şeyler alıyordu. Bought, satın almak.
They sat and talked. Oturup konuşuyorlardı. Yani oturdular ve konuştular. And sometimes Sarah told Becky some of, some of her stories. Bazen Sarah bildiği hikayelerden Becky'ye anlatırdı. Becky loved that. Becky çok seviyordu onları. Oh miss, she said, you tell them so beautifully. Çok güzel anlatıyorsunuz bayan. Sometimes I like your stories better than things to eat. Bazen sizin hikayelerinizde yediğim şeyden daha fazla seviyorum. And after those visits, Sarah's room ve bu yani Sarah'ya yaptığı bu ziyaretlerden sonra Becky always felt better. Becky daha iyi hissediyordu arkadaşlar, bakın. Not so tired. Yani daha fazla veya yorgun hissetmiyordu. Çok yorgun hissetmiyordu. And not so hungry ve çok fazla aç kalmıyordu. Dikkat edelim. Evet, devam ediyoruz. Some months later, birkaç ay sonra Sarah had her eleventh birthday. Sarah on birinci gün, yaş günü yaş gününü kutlamaya başladı. Yani kutluyordu. Lessons stopped for for the afternoon and there was a big party for all the girls in the school. Öğleden sonraki dersler durduruldu ve there was a big party for all the girls in the school. Okuldaki bütün kızlar için bir parti verildi. Bir parti vardı. Resimde de görüyorsunuz arkadaşlar. This party is expensive for us, Miss Minchin said to her sister Amelia. Amelia, Miss, Miss Bayan Minchin'in kız kardeşi Amelia, Bayan Minchin'e dedi ki, this party is expensive for us. Bu parti bizim için çok pahalı. But it looks good for the school. Fakat okul için iyi gözüküyor. That afternoon there was a visitor to the school. O öğleden sonra okula bir ziyaretçi geldi. Evet. Miss Minchin's lawyer. Bayan Minchin'in avukatı. He went with Miss Minchin into her office. Bayan Minchin'in yani birlikte, onunla birlikte, evet, onun ofisine gittiler. They closed the door. Kapıyı kilitlediler. In the schoolroom next door, evet, there was a lot of noise from Sarah's party. Yandaki derslikte, evet, Sarah'nın partisinden dolayı, yani Sarah'ın partisinden dolayı epey bir gürültü vardı. A lot of noise. Everybody in there was very happy. Partideki herkes, yani oradaki herkes çok mutluydu. Herkes çok mutluydu. But in the office, Miss Minchin was not so happy, was not happy. Fakat ofisteki Bayan Minchin mutlu değildi. She looked at, at the lawyer angrily. Avukata kızgın bir şekilde baktı. What are you saying? Mister Crewe has no money? What about the diamond mines? Ne söylüyorsun? Bay Crew'in parası yok mu? Peki ya o elmas madenleri? Evet. Şuradan bakalım, devam edelim arkadaşlar.
Halen daha bölümü bitirmedik. There are no diamond mines, said the lawyer. Avukat dedi ki yani artık e, elmas madenleri yok. Well, there are mines. Elbette madenler var. But there are no diamonds in them. Fakat içerisinde elmas yok. But Mister Crewe's good friend, began Miss Minchin. Fakat Bay Crewe'in arkadaşı, iyi bir arkadaşı vardı diye devam etti Bayan Minchin. Mister Crewe's good friend, said the lawyer. Bay Crewe'in arkadaşı ran away with all Mister Crewe's money. Bay Crewe'in tüm parasıyla birlikte kaçtı. Ralph Crewe was ill, yani artık Bayan, Bay Crewe, yani Sarah'nın babası, was ill with a fever, büyük bir yani yani bir ateşle birlikte mesela hastalandı. And when he heard about this, ve bu kaçışı duyduğunda, evet, yani bu olayı duyduğunda he got worse, daha kötü oldu. A week later he was dead ve bir hafta sonra öldü. Dead, cried Miss Minchin. Öldü mü? Diye bağırdı, çığlık attı Bayan Minchin. But what about his daughter Sarah? Peki kızı Sarah ne olacak? And this expensive birthday party, ya bu pahalı doğum günü partisi? Sarah Crewe has no money, said the lawyer. Avukat dedi ki Sarah Crewe artık parası yok. Sarah Crewe'in hiçbir parası yok. Not a penny in the world. Bu dünyada bir penisi bile yok. Miss Minchin, Bayan Minchin. Not a penny. Bir penisi bile yok. Yani bir kuruşu bile yok arkadaşlar. She must leave my school at once. Bayan diyor ki mesela arkadaşlar burada, she must leave my school at once. Benim okulumu hemen terk etmek zorunda. Miss Minchin said angrily. Kızgın bir şekilde Bayan Minchin dedi. She must go this afternoon. Bu öğleden sonra gitmeli. Adam burada söze giriyor avukat arkadaşlar. Diyor ki where? Nereye? Out into streets? Caddelere mi gitsin? An eleven year old girl. on bir yaşındaki bir çocuk. That is not going to look very good for your school, Miss Minchin. Bu sizin okulunuz için hiç iyi olmaz Bayan Minchin. Evet. Missus Minchin's face went red. Bayan Minchin'in yüzü kırmızı oldu. You can't put her out in the streets, said the lawyer. Avukat dedi ki siz onu caddelere bırakamazsınız. He stood up ve ayağa kalktı. But perhaps she can work for you.
Fakat belki sizin için çalışabilir kız. The lawyer left ve avukat terk etti gitti. And Miss Minchin called her sister Amelia. Bayan Minchin kız kardeşi Amelia'yı çağırdı. Bring Sarah Crewe here at once, she said. Hemen Sarah Crew'u buraya getir, dedi. Two minutes later, Sarah in her beautiful blue party, blue party dress stood in front of Miss Minchin. İki dakika sonra Sarah mavi parti elbisesinin içerisinde Bayan Minchin'in karşısındaydı. Have you black dress, Sarah? Sarah, siyah bir elbisen var mı? Miss Minchin said coldly. Bayan Minchin soğuk bir şekilde söyledi. Yes, Missus Minchin, Miss Minchin, said Sarah. Evet, dedi. Evet, Bayan Minchin, dedi Sarah. But it's very small. Fakat çok küçük. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz Bayan Miss Minchin, yani e, okulun müdüresi, sahibi Bayan Minchin. Bu da avukat arkadaşlar. Avukatı kötü bir haber getirdi. Burada anlattım ben. Kızın babası, Sarah'nın babası ölmüştü ve tüm parasını kaybetmişti. Parasını diğer arkadaşı çalmıştı. She must leave my school at once. Okulumu hemen terk etmeli. Dedi, bakın şu dedi, dedi Bayan Minchin. Go and put it on at once. Git ve onu hemen üzerine giy. Said Miss Minchin. Bayan Minchin dedi. Your father is dead. Baban öldü. There were no diamonds mines. Ve yani elmas madenleri de yok. And your father's friend ran away with all his money. Ve babanın arkadaşı, your, your father's friend, onun tüm parasıyla kaçtı. You have nothing. Senin hiçbir şeyin yok. Not a penny. Bir penin bile yok. But I'm going to be very kind to you. Fakat sana kibar olacağım, nazik olacağım. You can stay in my house. Benim evimde kalabilirsin. But now you must be a servant and work for your bread. Ve hani bu andan itibaren, now, artık bundan itibaren sen bir hizmetçisin ve ekmeğin için çalışıyorsun. Ekmeğin için çalışacaksın gibisinden arkadaşlar. You can sleep in a servant's room upstairs. Yukarıda hizmetçilerin odasında uyuyacaksın. Next to Becky's room. Hizmetçi Becky'nin odasının yanında. Evet değerli arkadaşlar, bölümü burada bitiriyoruz. Üçüncü bölüme geçiyoruz. Üçüncü bölüme geçmeden önce yani e, derslere iyi çalışmanızı, kitabı iyi e, okumaya çalışmanızı temenni ediyorum. E, zor olabilir ama güzel bir hikaye. Kelimeler güzel. İngilizcesi çok güzel bir hikaye. E, yani kitabın İngilizcesi çok güzel.
O nedenle arkadaşlar e, okumaya devam edelim. İnşallah bitireceğiz. Halen daha kitabın yarısına gelmedik ama onu da size söylemekte yarar var. Bölüm bölüm böyle gidiyoruz. Ama e, bence güzel. Güzel. Bir sonraki derste tekrar görüşmek dileğiyle.